Güzel.
Please help. Ananı s- Chat'i okurken bayılıyordum daha demin.
Kaç geliyorlar mı? Ne yapıyorlar?
Nerede bunlar şimdi? Evdeler de en son ama.
Geliyorlar, biraz yaklaşıyorlar.
Çat- e, balkonda balkonda. O da gri zırh lan. Ben şöyle bir şey yapayım o zaman bize. Yakına geldim. Birini solda duyuyorum. Görkem açıkta, biri solda muhtemelen.
Ah.
Biri arkaya eve kaçtı. I think.
Yerlerini istiyorum.
Büyük ya.
Half H P, half H P. Oo, bende hiçbir şey kalmamış lan.
Okay, heal up, heal up. Okay, let's go.
We can push now.
Yeah, yeah, go. I will go. I will go from.
I think he moved that. I think he moved back.
Vuruyorum adama. Armorlarına vuruyorum.
No.
Nice. Neredeler Görkem? Orada mı?
Çatıdalar, armorlarına vuruyorum. Oğlum ölüyorum.
Ölme lan.
Oğlum adama niye sıkmıyoruz? Apaçıkta amına koyayım.
Görmüyoruz Görkem biz.
Nasıl görmüyorum oğlum, adam çatının en üstünde. Ha yani.
Gördüm. Pushlayabiliriz. Ultin var mı?
Yok.
Can we push that?
Kırdım sayıda puşla puşla.
Wait, wait, wait.
Okay, I'm waiting.
Ben merdivenden geleceğim, bekle.
Go, go.
Dur bekle bekle, ulti atayım. Wait, let me ult, let me ult.
Hayır oğlum direkt gel ya.
Hayır hayır bekle.
Öldüm amına koyayım.
Buraya şey koymuş ki geçemiyoruz.
Kırdım kırdım.
Crack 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 cracked.
Ben de kırdım birini. Öldürdüm amına koyayım elemanları.
Nice.
Abi lütfen bitsin şunun ya. Oğlum her şeyi almışsınız.
Hiçbir şey yoktu bu arada Görkem. O e, sağdaki adamda hiçbir şey yoktu. On here, on here.
Team help, team help.
Görkem yeni grup geldi.
Tamam. Neredeler, evde miler?
I just uh, here. One H P dead.
Ne yapıyor oğlum o adam?
Craftlamaya çalışıyordu ama. Anlamadım.
Hayır sıkıyor, hala devam ediyordu, onu anlamadım.
O bizi görmedi mi, ne yaptı?
Mı? Oğlum ne uyuması ya? Boş boş sallıyorsunuz öylesine.
Hadi hadi uza lan, hadi hadi uza
Yeah, wait, wait.
Hadi görüşürüz
Wait.
amına koyayım.
ya.
Hadi görüşürüz.
Bye bye.
Allah seni yalancı yapmasın.
One H P Bangalore.
Daha bayağı uzağız. Neredeler?
Buradalar.
Ulti açsam görürsem de göremiyorum.
Direkt bak bak zipte zipte.
Gördüm.
Şöyle bir ulti attım oraya.
Arkalıyorum. I'm flanking.
Vuruyorum vuruyorum, mahvettim mahvettim. Ölecek ölecek adam. Lan açıkta bak bak.
Ben arkalarındayım öyle açıkta. Önümde benim önümde.
Kırdım birini.
On me. Cracked. One, oğlum burada bir canı var.
Tek zaten abi o adam.
Portal açtı oğlum. Heh, öldürdü galiba. Evet. Onunuz. Loot buradaymış Görkem, ben sana öyle diyeyim. Batarya atarım istiyorsan.
Adam var, bende adam var.
Geliyorum. Burada burada port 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 port.
Portala girdi, portala girdi.
Nice. Görkem geliyorum sana doğru. Önünde adam, solunda.
Oh, I took the portal. Fuck.
One more port, one more port.
Kırdım. Düşürdüm birini.
Safe geliyor. Ha bizdeymiş zaten safe. Görkem burada burada. Yeni squad.
Öldüm ben. Yapıştırdım köyü ölmeden. Oğlum. Vuruyorum adama. Safe'im burada. Can you cover bro?
Raising.
Yeah.
Arabaya falan koş istiyorsan. Smoke'luyorum burayı.
Tamam.
Yok, smoke'um yok. Play safe, play safe. On me!
Oğlum.
Arabadalar gelmişler.
Bir canım var ki amına koyayım. Adam önünde beni vuruyor. Helal.
Öldürdüm.
Safe'im, çabuk kaldırman lazım. Bro don't die.
It's low, it's low, it's low, very low, very low, very low.
Ölme ya, gel gel.
Outside. It's here, it's here. Uh, on the stairs. Stairs.
Öldürdüm.
Helal.
Nice.
Bro.
Aha burada. Zip'tekinin zırhı yok.
Cidden bir sana vurmayayım artık ya.
Bir canı var, düşürdüm.
Mermiler sana gitti ki ama helal.
Bak bak altında. Can we zip up?
Geliyor.
Can we zip up?
Where?
Oğlum kaldırmasın adamı ya. Vur göremiyor musun açımda değil mi?
Tamam, oradaki tek kişiydi değil. Yukarı çıkıp bakacağım işte, onu diyorum. Ananı sikeyim, yukarıda adam varmış.
Mahvederim yukarıyı, mahvederim. Pushlayacağım mı?
Bir zırhım yok, zırhım yok, zırhım yok. Bir şeyler yaparsan aşağıda da var Görkem. Be careful, be careful. Don't die. Ultiledim ben.
Oğlum yüzde yüz ultisi var ama ya.
Aşağı atladı, aşağı atladı.
Ben yukarı tekrar çıktı.
Cracked, cracked one. Tepeye çıktı Görkem, tepedeki kırık.
Kırıksa abi. Şu öldürdüğün adam ölmedi mi değil mi düşürdün?
Hayır, bak uçuyor. One H P. One H P Newcastle. Abi. Koşuyor, Valkyrie uçuyor. Abo. Ne yapıyorum ben?
Tepeye çıkalım ya. Take high ground, take high ground.
Oğlum.
Görkem, yukarıda biri olursa Q falan lazım.
Şuluyorum zaten. Durursa ama nefes ultisine çarpıyor.
Evet, nefes. Görkem, şuradalar.
Geliyorum da ben daha yukarıdayım. Drop'u alsaydık oğlum.
There's knock, there's knock guy, knock guy. One H P. Kaptırdık killleri ya.
That is very low.
Sağına dikkat et.
Bu yakıyorum her birini.
Arkasında mı arabanın?
Ben şu drop'a bakıyorum geliyorum ya.
Tamam.
Belki ok vuruyorum, evet, arabanın arkasına vuruyorum.
Bak, çıktı arkasından, çıktı. Çıktı çıktı. One more, one more, one more.
Behind us, behind us, behind us.
Okay.
Bir vardı aldım. Yayın lastiği nerede? Ha orada.
Ee, şu arabadalar Görkem.
Tamam, tamam gördüm gördüm. Pushlayalım mı oraya yoksa duralım mı?
Is there two or three?
I, th I saw two, uh, maybe three.
Tamam sal ya.
Almost cracked all. Ah, three guy, three guy. One bin, two truck.
Gördüm, vuruyorum bu arada canına. Hala vuruyorum.
I need energy.
Canına vuruyorum baksaydın.
Yok, o saklanıyor. Bir daha arkamız geldi.
We can push this.
Buradan inmemiz lazım sanki ya. İşte iniyorum ben. Eve pushlasak mı?
Smoke. Heal'lanıyorum ben bir.
Come, come to us, uh, man.
Yeah, yeah, I'm coming.
Vuruyorum armorunu biraz.
We, we need we need to hold this team.
Can we kill them?
Yeah, we can. I mean, we can push them if you want.
Yeah, yeah, go left side and kill them, yeah.
Önümde önümde.
Geldi. Ulti multi yok mu?
Yok. Ölüyor.
Evet. Bir aşağı kaydı Görkem.
Abi yanın var, bir tane önünde var.
Nerede lan?
Önündeydi, bilmiyorum adam nereye kaçtı. Burada burada abi yanımda.
Gelmiş. One H P, one H P.
Kırdım abi. Düşürdüm abi, bekleyeyim. One night.
Burada burada. Cracked, cracked, cracked.
Bekleyeyim bekleyeyim.
On me, on me, on me. Got down on me.
Kırdım abi altta.
He's dying.
Bir tanesi düştü.
Nerede lan son?
Öldü.
Ha.
İkisi de öldü.
You have a shield?
Ha hiç.
Uh, I can't have, I don't have a heat shield.
I'm dead. No, no, I'm dead. I'm dead. It's, uh, it's fine. It's
Amına koyayım ya. Nasıl öldün kanka ya? Oğlum ben de öldüm.
Tepeye çıkmışlar Görkem, dikkat et.
Öldük. Öldük ama dikkat et.
Smoke'layacağım orayı ya. Görebilirsem. Görmüyorum. Şöyle önümüzü smoke'layayım, sağa geçeriz.
Yoluyorum. Kaçacaksan kaç şu an. Vuruyorum.
Gidiyorum ben.
Kaç sen. Gelemiyorum ben.
Ultime şey Q'mu on saniye bekle istiyorsan.
Bekleyeyim. Yukarıya atabiliyorsan at.
Tamam, öyle yapacağım zaten. üç iki bir. Tam gel.
Öldüm ki ya.
Smoke'tan mı görüyor lan?
İyi olacağım. İyi.
Kırdım sayılır. Yok, otuz vurdum tepedekine.
Evet, Q'ları nasıl yiyorlar?
Yanımdaki araba var ya. Şuradaki araba var Görkem. Araba kaç kişi acaba ya? Araba tek kişi gibi lan, bir bakalım mı?
Bakamayız oğlum, yukarı vuracak abi koşarken adam.
Görkem smokelayacağım yukarıyı.
Ya al deneyelim tamam.
Bekle.
Deneyelim.
Ultin var mı?
Var.
Şu tower ulti at.
Oğlum tower ultiye kaplayamayacağım ki amına. Ha. Tower'a al attım.
Aynen düşük var burada Görkem. Gel gel gel.
Oh, someone is not here.
Attım tower'a.
Bak gözüküyorlar.
Tamam oğlum.
Kırdım. Bir canı var. Düştü. Öldü.
Öldü. Swap attım.
Arabaya geçiyorum. Arabadayım. Zırh basacağım. İki tane tepede var.
Al artık şu armorları ya.
Bir tane Görkem soldan geliyorlar. Aynen geldiler, buraya geldiler.
Soldan geliyorlar. Tamam.
Zırh basıyorum. Can fulleniyorum yani.
On top?
Abi üstümde adam, üstümde.
Üstünde mi? Amına koyayım.
H Q C yedim. Arabaya sokmasana. Ha iki kişi kalmışız zaten ama.
Evet evet.
Öldüm ben ya. Murat'ına.
Buradan geldi.
Kırdım birini abi.
Düşürdüm ben birini.
Ben de birini kırdım. Yakın yanında kimse.
Yok, e, H Q'suna yakalandım.
Nice try.
İyi kazandık değil mi? Rifle verme işte ya. Kanka başka silah yok mu? Allah'ını avradını. Kırdım. Düşürdüm. Wow!
Hangisini kırdın amına koyayım?
Arkada Görkem, arkada.
Kaçıyor lan, kaçıyor biri.
Şurada şurada şunun arkasında. Bak kaçıyor uzağa.
Oğlum adam kaçmıyor. Nasıl kaçıyor ya?
Kaçıyordu baktığımda da.
Vuruyorum adamın armoruna biraz.
Tepede. Ya Allah'ım bu nasıl silah?
Kırdım.
Geliyorum yakına. Bir canı var.
Helal.
Öldü.
Öldürsene swaplayayım. Ah heal heal oh be.
Al. Şu voltu versene kanka ya. Lan.
Bekle adam.
On me.
Evet. Geçsin.
Knocked. Sizdeler mi? Bir tanesi bende.
Evet biri bizim adamda.
Kırdım.
Biri de bizim adamda. Hadi. Nerede bilmiyorum şu an ama.
On me. Woohoo!
Evet.
Under. On me on me.
Burada.
Cracked. Nice.
Son anda bir mermi attım, onu saldım amına koyayım.
Arkadaşları geliyor da. Under, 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 under.
Sakin sakin öldüreceğiz.
Under.
Neredeler?
Evin kartın içinde.
Emin misin?
Evet bak çıktı.
Ha kaçıyor. Gidişatlarına Q attım.
Bir tane vardı zaten.
Oğlum kopyaymış o.
Tower attı.
Tower attı.
Tower'a çıkacak herhalde.
Çıkamaz ya.
Hangisi gerçek?
Hangisi ki am***yim?
Hangi hangi? E, tower tower tower.
Çıkıyor çıkıyor.
on beş vurdum. Nereye uçabilecek ki?
Oğlum başka biri vuruyor.
Biri sıkıyor. Bir tepedeler Görkem.
Evet öldüm abi. Q yok mu kanka sende? Kanka öleceksin. Nasıl oynuyorsun lan? Ha? Oğlum eninde squad demedi benim karakter ama. Bu senin mi?
Evet evet. Bak bak push right side. Cracked.
Bomba geldi. Adam yapamadı.
Flash flash flash. Low H P.
Ben de ölseydim de orada değiller alttalar.
Kaçtı kaçtı.
Evet fark ettim.
Tower'a çıkıyor biri.
Ona vuracak mermim yok ya. Altta altta oğlum, sabrı siktir et. Şurada.
Aşağıda kayıyor. Hmm, ama çok insan var yine ya.
Bir attım oraya. Adam yanımda yanımda abi abi. Burada burada.
Gördüm kuyu katı bir canı var.
Düşürdüm. Şuradan biraz mermi.
Al öldür onu.
Oğlum sumo adam atsaydın öldürseydim keşke.
Yanlışlıkla oraya attım.
Ya ölüyorum işte amına.
Şurada. Kırdım sayılır.
Oğlum adamlar vuruyor bana.
Onu kırdım. Sana vuranı.
Eyvallah.
Biri soldaydı, biri sağda.
Hala bana sıkıyor adam. Ölüyorum ama.
Sen de bir cover al artık.
Aa.
Bizim adamın yakınında ama.
Köprüye gidiyorlar. Tünele gidiyorlar tünele.
Kaçıyor bak. Knocked.
Helal. Neredeler lan?
Bir tanesi şuradaki kayada. Diğeri de şurada.
Yapıştırdım. Bak ya tam
otuz. Kırdım.
bir daha lan Q, loba Q attı.
Cracked. Tamam. Öldürdüm arkadaşını. Hiç heavy'm kalmadı.
Yani abi bak buradan aşağı inebiliriz. Büyük ihtimalle altındalar.
Bak bak geldi geldi. Kırdım. yüz. Canı az. bir.
Ne?
Şuradakinin canı birdi. Bak açıkta açıkta.
Değil mi?
Sola doğru geldi. Görkem sana doğru geliyor.
Tamam tamam. Best bastı burada önümde.
Sana geldi bizimki.
Bendeler, bende, kırdım, hepsini kırdım.
Ben biraz uzağım.
Nice. Can you revive me? Oğlum nereye bakıyorsun?
Arkasından sıkıyorlar.
Hayır. Boş ver. Ağaca attım ya amına koyayım.
Mermim yok hiç ya, sıkacağım. Görkem arkadan sıkıyorlar, dikkat et.
Oğlum adamlar mahvetmişsin, adam da düşürmüştü bizim adam da ya. Gene kırdım.
Bir canı var Görkem, bir canı var, bir canı var.
Düşürdüm düşürdüm.
Heavy var mı onda?
Var, bir sürü evi var, al.
Geliyorum.
Bayağı evi var.
Evet gördüm.
Bana da enerji lazım ya. Pushluyorum ya.
Ağaçlar geldi.
Pushluyorum ben.
Neredeler? Evde.
Evde.
Almost cracked, almost cracked.
Düşürdüm, öldü. Abi heavy var bunda da gene.
Yok yeter ama. Tüneldeler, tüneldeler.
Enerji lazım bana da ya.
Bana battery lazım. I need bat bats.
Ha, vuruyorum bu arada adamlara.
Sıfırım. Sıfır bataryam var.
Al, atıyorum iki tane al. Dört tane vardı, attım iki tane. İçerideler, istersen pushlayalım adamlara.
E şurada köşede mi? Köşede bak, köşede. Ne attı lan o?
Ne yaptı? Buraya geldi. Bize geldi.
Evin içine mi geldi?
İçeride içeride, evet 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 içeride. Bak bak çıkıyorlar.
otuz. Bekle, öndesin biraz.
Ana hepsi buradaymış.
Tam kaç kaç. Kırdım birini.
Bir canım var abi. Şey yapamıyorum.
Cracked one.
Canıma bak. Bak hiç oynayamam.
Pencereden bakacağım. Tam tam pencereden bakacağım ben. Pencere var burada. Sen heal lan.
Medkit'in var mı?
Medkit'im var.
Atsan iyi olur da neyse siktir et ya.
Atayım gel.
Bekle bekle, oyna kal, kal orada, ben içeri bomba alacağım. Hazır mısın?
Hazırım hazır.
Aa bana gelebiliyor. Neyse dur. Abi içeriği fena bombaladım.
one H P, one H P, one.
Düşürdüm düşürdüm. Mahvedeceğim mahvedeceğim. Girebilirsin girebilirsin.
Kimsin? Aa, I can't, I can't.
Girebilirsin.
Şey var, görmem. Nice. Biraz biraz.
Oğlum gelmiş ki adamlar amına koyayım.
Peki içeri kal, içeri gel, içeri gel.
İçeri gelemem. Yok ettim adamı da gelemem. İçeriği öldürdünüz mü?
Hayır.
İçeride hala adam var.
Evet.
Yok etmiştim o adamları. Niye pushlamadınız ki ama?
Pushladık, gel gel. Bir kişi kaldı, gel. Bir solda solda, içeride solda.
Oğlum iki kişiler.
Düştü.
Burada burada burada. yirmi daha. Oğlum hani bir kişi kalmıştı oğlum.
Oğlum hepsi yaşıyor.
Sen dedin bir kişi kalmış diye.
one H P, one H P, two, one H P, one H P. Really one H P. Nice.
Hayır hayır.
Ah, yeni squad.
Kalk. Sen dedin oğlum bir kişi kaldı <laughs> diye ben.
ninety. Bu arada bir kişiydi. Çok ciddiyim, bir kişiydi. Kaldırmışlar.
Kaldır. Yani oğlum ben
Ama hiç duymadık yine ya.
on altı kilo almışız. İyi böyle.
Oha, o kadar almış mıyız lan? <laughs> üç kişilermiş. Bir kişi bir kişi pushla üç kişi çıktılar.
Tamam. Solda bir kişi var. Gel gel dedi. Bir kutunun orada bekliyorlarmış.
<laughs> Üçü de aynı yerde bekliyor. Hiç de ses çıkarmıyorlar ama duruyorlar orada.
İnanılmaz. <laughs> Ceza paspasındalar. <laughs> Ceza pas ceza yemişler Görkem. Ceza paspasında bekliyorlar.
<laughs> Duruyorlar. Oğlum bilseydim bombalardım ben orayı var mahvederdim orayı amına koyayım.
<laughs> Ben de bir, bir kişi vardı diye.